Geleneksel arama motorlarının sınırlamaları sizi hiç hayal kırıklığına uğrattı mı? Sadece metin tabanlı sonuçlardan daha fazlasını bulabilmeyi ister miydiniz? Eğer öyleyse, metin, görüntü ve ses dahil olmak üzere çok çeşitli girdi ve çıktıları anlayabilen ve işleyebilen bir arama motoru fikri ilginizi çekebilir. Bu konuda, böyle bir arama motoru oluşturmanın zorluklarını ve olanaklarını keşfedeceğiz. Webin taranması ve indekslenmesinden farklı veri türlerinin işlenmesi ve analiz edilmesine kadar teknik gereksinimleri tartışacağız. Ayrıca, bant genişliği ve bilgi işlem gücü maliyetinin yanı sıra Google gibi yerleşik sağlayıcıların rekabeti de dahil olmak üzere pratik zorlukları da ele alacağız. Dikkate alınması gereken önemli bir konu, farklı formatlardaki büyük miktarda veriyi işleme ihtiyacıdır. Metin tabanlı belgelerin doğal dil işleme, NLP teknikleri kullanılarak tanımlanması ve işlenmesi nispeten kolay olabilir. Ancak görüntüler ve sesler, işlenmeleri için özel algoritmalar ve araçlar gerektirdiğinden daha fazla zorluk çıkarmaktadır. Olası bir çözüm, görüntülerden ve sesten faydalı bilgiler çıkarmak için bilgisayarla görme ve konuşma tanıma gibi tekniklerin bir kombinasyonunu kullanmaktır. Bu, kedi görüntüleri veya miyavlama ses klipleri gibi farklı veri türlerindeki kalıpları ve özellikleri tanımlamak için makine öğrenimi modellerinin eğitilmesini içerebilir. Bir başka yaklaşım da Docker ve Haystack gibi mevcut araçları ve çerçeveleri kullanarak birden fazla veri türünü işleyebilen bir arama motoru oluşturmaktır. Bu araçlar, farklı dosya formatlarıyla çalışabilme ve NLP ve diğer teknikleri kullanarak verileri işleyebilme gibi çeşitli özellikler sunar. Elbette birden fazla veri türünü işleyebilen bir arama motoru oluşturmak kolay bir iş değildir. Önemli miktarda zaman, çaba ve kaynağının yanı sıra çeşitli teknolojiler ve araçlar hakkında derin bir anlayış gerektirir. O zaman bile kendi altyapılarını ve algoritmalarını oluşturmak için büyük yatırımlar yapmış olan Google gibi yerleşik sağlayıcılarla rekabet etmek zor olabilir. Bununla birlikte daha çok yönlü bir arama motorunun potansiyel faydaları önemlidir. Kullanıcıların metin, görüntü ve sesi entegre bir şekilde aramasına olanak tanıyarak, keşif ve araştırma için yeni olasılıkların kilidini açabiliriz. Çevremizdeki dünyayı daha iyi anlayabilir, yeni içgörüler ortaya çıkarabilir ve daha geniş bir bilgi yelpazesine dayanarak daha iyi kararlar verebiliriz. İlk sorumuza cevap vermek gerekirse, metin, görüntü ve ses girdilerini ve çıktılarını işleyen bir arama motoru oluşturabilir miyiz? Kısa cevap, evet, yapabiliriz ama bu kolay olmayacak. Doğru teknoloji, kaynak ve uzmanlık kombinasyonuyla daha kapsamlı sonuçlar sağlayan ve keşif için yeni olanaklar sunan bir arama motoru oluşturabiliriz. Google'dan daha iyi bir arama motoru olacak mı? Bunu zaman gösterecek, ancak metin tabanlı sonuçlardan daha fazlasını talep eden kullanıcıların ihtiyaçlarını karşılayabilecek daha çok yönlü ve kullanışlı bir araç için potansiyel kesinlikle mevcut.